Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ebubekir. Bugün iş vlogu yapacağız sizlerle birlikte. Şöyle bakın, artık kamerayla vlog, telefonla değil, telefonla burada böyle yapıp şuradan kendimi görmeye çalışıyordum aynadan. Ama şimdi öyle bir şey yok. Tripodum yok sadece. Tripodum olmadığı için birazcık kötü hissediyorum kendimi. Öyle elimle şey tutuyorum, böyle kamera tutuyorum yüzüme doğru. Şimdi saat altı kırk filan işe gideceğim. Bugün Ramazan'ın ilk günü, ilk sahur günü. Sahuru yaptık, uyumadık, işe gidiyoruz. Ah, kapıyı da kapattık. Şimdi otobüs durağına gideceğim. Oo, yağmur yağmış. Ben havanın yağmurlu olduğunu bilmiyordum. Spor ayakkabı giyindik bir de. Anam dondum, çok soğuk arkadaşlar. Size bir şey diyeyim mi? Ee, bu öyle bir günübirlik bir vlog çekeyim dedim. Hem kamerayı test etmek istedim açıkçası. Hem de dedim ki bir deneme olsun bizim için de. Hem de video kanal videosuz kalmasın. Eyvah, durak bomboş. Durağın bomboş olması demek benim yukarıya yürümem gerekiyor demek. Bu da en az on beş dakika. Yarım saat. Yok lan, yarım saat değil, on beş dakika. on beş yirmi dakika falan. Soğuk. Bu, bugün bugün. Ha, lan ben gemiyle gitmeyi düşünüyordum ya. Gemiyle gideceğim yine de. Bakalım arkadaşlar. Şimdi otobüs bekleyeceğim. Otobüs gelince bineceğim. Gideceğim. Toplum içinde hala kamera açmaya falan utanıyorum bu arada. O yüzden iş yerine giderken, yürürken falan çekerim. Şimdi gözüküyorumdur inşallah. Videoyu bitiriyorum. İyi lan, durakta iki üç insan var en azından. Arkadaşlar saat yedi yirmi dört buçukta bir tane gemi var. Ona yetişmeye çalışacağım şimdi. Şu an Kadıköy'deyim. Daha bakın size Kadıköy şöyle göstereyim. Tamam. İki tane abla geliyordu. Onları çekmem ayıp olur diye korktum bir an. O yüzden anlamıyorum. Müzik dinliyorum. Oğlum burası bu kadar kalabalık olmuyordu normalde ya. Şimdi gemiye bineceğiz. <clears throat> Gemiden de Karaköy'e. Kadıköy, Karaköy. Sonra zaten iş. Soğuk. Martı. Martı. Bir tane daha martı. Gemiler şurada. Karga. Abi çok eğlenceli kamerayla video çekmek, Allah çarpsın. Telefonla zor oluyor. Bu bir de ufak tefek ya arkadaşlar. Ondan dolayı bununla video çekmek daha rahat oluyor. Bir de şu an müzik çalıyor. Bakın kulaklık var. Ah, sabah sabah ne saçmalıyorum ben ya.
Arkadaşlar çok utanıyorum insanların var olmasından. O yüzden konuşamıyorum. Normalde gittiğim yoldan gitmiyorum. Farklı bir yoldan gidiyorum. Daha az insanın olduğu. Burası daha sessiz, sakin. Gün batımı, gün doğumu lan, ne gün batımı. Bakın güneş doğuyor. Tam. Millet bu saatte uyuyor, ben işe gidiyorum ya. Bugün diğer günlerden farklı. Cumartesi zaten bugün arkadaşlar. Bugün diğer günlerden farklı o yüzden normal. Yani hafta içi bir gün çekmek istemedim bu videoyu çünkü nasıl diyeyim, altı buçukta çıkıyorum işten. Bugün iki buçukta çıkıyorum işten. Hani fark var. Yani inşallah iki buçukta çıkacağız. Çünkü bazen mesai uzayabiliyor. Fazla çalışabiliyoruz. O yüzden öğlen de çıkacağız. Ben de o yüzden oğlum çok o yüzden diyorum ya. Ben uyanamadım ya. Çok uykum var. O yüzden çok saçmalıyorum. Açmış.
Tamam tamam tamam.
Oğlum vlogun amacı bu.
Tamam sana sana çekme.
Günaydın.
Günaydın.
Ne?
Günaydın.
Utandın mı lan?
Lan şu halde video mu çekiyor?
Oğlum ne? Yarım saat sonra da halin aynı olacak.
Ne videoda mı çekiyor?
He. <laughs> Tamam çekmiyorum lan. Vallahi çekmiyorum. Şu an kayıtta.
Ee.
Yamuk tutma oğlum, düz tut. Böyle olunca çok utandım oğlum iş yerinde. Çek bak Nuri'yi çek.
Temizlik detayları.
Ünlü oyuncu Nuri Okur.
Oğlum çek. Klip koyuyorum oğlum.
Keseceğim o şeyi, sansür koyacağım.
Tamam. O çok iyi lan, kameraman bak. Şöyle tripod olsa.
Bak görüyor musun ekranı?
Görevim kaldı. Nasıl göreceğim oyunu? Çekmeyin.
Çek.
Faraş yapıyor.
Ünlü oyuncu öyle bir şey dedim mi?
Çalış lan.
Çek. Eskişehir'de seninle Ebo ile çakal olacağız Nuri. Bu
Ediyorum ama. Bak bu lavuk da durmadan küfür ediyor.
Sen bir şey olmaz. Emone, Emone, vlog, video.
Emanuel, Emanuel, Emanuel.
Aa,
YouTube.
Adams.
Adam, sen de adamsın.
Adam. Adamsın.
Evet, çekiyorlar YouTube.
Yes, YouTube.
YouTube.
Chris nasılsın?
Nasılsın? İyi, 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 iyi. İyi misin? İyiyim. Sen? Yeah. Hey, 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 hey.
İyi, iyi.
Nasıl, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, iyiyim. Oğlum bana niye o kadar yakın çekiyorsun lan?
Geniş hocam.
Çocuk usta.
Bırak.
<laughs> Çocuk usta.
Çocuk usta.
Heyecan yaptım.
Kayıtta.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum uzaklaşmana gerek yok lan.
Ya, çok yakın geliyor bana o yüzden.
Orada bile bak, burada değil.
<laughs> Çok komik görünüyormuş.
Oha Kemal de burada. on bin.
on bin çok para mı?
Versene.
Bastı ki sana.
<laughs> otuz iki. Nasıl?
Selamünaleyküm beyler. Nasılsınız?
Cevap gelmeyecek. YouTube'a bir... La oğlum yapma lan, video çekiyorum YouTube'a. Oğlum ayıp ayıp. Ya Allah'ım ya. <laughs> Ne yapıyorsun Nuri?
Seni hiç alakadar etmez.
Bunları kontrol edeceğim. Nasıl hemen baktığı yer değişiyor. A- a- şey izliyordu, Erman'ı izliyordu.
Ne yapıyorsun lan deli?
Aa şöyle yapınca direkt Aziz'e.
Vay oğlum çok iyi
elli yedi geçiyor. Ulan ben gideyim, benim tost <laughs> piç olmadan. Nuri çık.
Lan niye hareket çekip duruyorsun videoya ya? Aziz iki üç yorum yap.
Desen ne yaparsın?
Ramazan'ın birinci günü. Ebu gelmiş kamerayla. Oruçluyum. Patlayacak yer arıyorum.
Nuriye.
Ye bu ye.
Ebubekir.
Ne haber?
Aha. Aha Enes abi. Vlog çekiyor. Kan abi. Videoya selam ver abi.
Selam.
İzleyicilerime ne söylemek istersin?
Ebubekir'i takip edin ve beğenin.
Teşekkürler Furkan.
Efendim?
Arkadaşlar depodayız.
Abi.
Akın sünnet çocuğu yeri bak şurası. Şimdi kırklık ve altmışlık alacağız. Kırklık var mı?
Seni çekme hala. Yusuf.
Ölüyorum ben.
Adam daha orucun yarısına gelmedik oğlum, kendine gel lan. Sünnet çocuğu. Yusuf sünnet oldun mu? Aferin. Muazzam ya.
Kayıtta kayıtta abi. Bir daha bak.
Karagümrük'e diyor bana.
Tamam.
Karagümrük o dakika gönlümün başkenti,
Karagümrük geliyor.
Lan müzik tam kısmında değil.
başımın tacı, ruhumun ilacı oluyor.
Zaten telif yiyeceğiz müzik.
Delikanlıya yakışmaz. Yolculuk boyunca en ufak bir rahatsızlık ya da edepsizlik.
Saat kaç lan? Bir.
Saat bir saniye.
WhatsApp konuşmaların gözükecekti az kalsın Aziz.
on üç yirmi üç.
Nasıl gidiyor oruç Aziz? Aziz bitmiş ki oruçtan önce Aziz bitti.
He, su yok. Hani su içmek istemiyorum. Yemek şu an normalde mola saatimiz olduğu için bir açlık hissi var.
Evet.
O da yarım saat bir saate gider diye düşünüyorum. Ama sigara lazım.
Senin açlık durumun nasıl köpek?
Ben iyiyim. Yaramıyorsa tutmayın kardeşim.
<laughs> Yusuf zaten sabahtan beri bitik. Yusuf Yusuf atölyede Yusuf atölyede bitti ya.
Yusuf ölmüş ağlayamıyor.
Yusuf son son kurşununu atölyede sıktı.
Atölyede ne yaptı? Ne yaptı?
Kutuları patır patır aşağı atarken <laughs> kendisi de gelecek diye korktum bir ara. <laughs>
Problem.
Kardeşim bize yarasın diye değil. Biz Allah'a sevap konuşmayı konuşabilsem bir şeyler anlatacağım mı? Ben isyan etmiyorum ki. Sadece su ihtiyacımın olduğunu söylüyorum.
Oo, sıkıntılı bu.
Bu kadar arkadaş. Daha işteyiz daha. Bir buçuk saat kaldı işin bitmesine. Mesainin bitmesine bir buçuk saat kaldı.
Ne diyor ne diyor?
Ne bir buçuk saat lan?
Aralık ocağa çok yakın ama ocak aralığa çok
Bak.
Ebu?
uzak.
Hı hı. Saat bir değil mi oğlum?
Sana ee...
İki buçukta çıkıyor.
Bir mi saat?
Kaç?
Bir buçuk amına yani.
Bir buçuk mu saat?
Evet, altı, altı dakika var bir buçuğa.
Oo. Bir, bir saat kalmış mesainin bitmesine arkadaşlar. Hayır.
İki buçuk da değil, iki de paydos ediyoruz biz de yani.
Her neyse. Ondan.
Yarım saat var amına koyayım ya.
Yarım, yarım saat falan var. Biz Nuri ile kalacağız, kalacağım mı?
Nerede?
Burada. Omegle yapacağız.
Niye?
<laughs>
Zina olmaz.
Zina ne alaka oğlum?
Evet evet kalma sen.
Tamam kalmayacağım zaten. Kalyonun eve gitmek varken burada mı kalacağım?
Doğru. Ben kalyonla gitmiyorum. Oğlum sen zoom'u nasıl yaptın ya?
Sen rahat olsana.
Ha.
Basılı tut. Şey çıkıyor.
Evet tamam.
Oradan da büyütüp büyütebiliyorsun. Ama az zoom'u var ya.
iki, iki x.
Hı hı.
Nuri. Bugün değerlendirmesi.
otuz bir yok.
<laughs>
Akına benzerim iyice.
Mesai bitti. Üf.
Siktir gidelim.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Arkadaşlar mesai bitti. Bugün...
Ekmek.
O ne lan? Malzeme dışarıda kalmış zannettim. Nasıl ya? E bana yazık. Çek. Arkadaşlar mesai bitti, gidiyoruz şimdi. Ne oldu lan?
Enes abiye bir şey söyleyeyim.
He. Parmak da basayım bari. Enes abi gitmiştir oğlum. Nuri burnu çok büyük çıktı lan bir an. Parmak bas, parmak bas Nuri. Oha.
Oha. Oğlum içeride biz abi. Hadi gidelim. Ama sen onu tutacak bir şey alman lazım Ya.
Alacağım.
Oğlum öyle yapmana gerek yok.
Ne Dur yan, yan dur ben yakınlaştıracağım.
Şöyledir bak. Şş, gel. Gel. Of.
Oha.
Ne yapıyorsun lan?
Dört Tesla Tayland'ın kamerası gibi. Hadi gidiyoruz.
Ne oğlum ya, biz Suriyeli miyiz, biz böyle çekiyorsun? Haber kanalı mı lan bu?
He. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim. Hadi iyi, iyi tatiller abiler, iyi, iyi iftarlar.
Ya yapma. Furkan abi iyi tatiller.
Furkan abi öpüyoruz. Mustafa abi iyi tatiller.
İyi tatiller Mustafa abi.
Onun nadir var Türkiye'de.
Yeter oğlum tamam, beş kere makaraya baktım ama.
Ya oğlum bir bırak, sok şunu artık cebine ya. Hala çekiyor ya. Kaç gigabayt alanı var bunun?
yüz yirmi sekiz.
Yarısını.
Senin alamayacağın kadar.
Tamam.
Oha.
<laughs> Hadi öpüyoruz.
Emir geliyor mu? Pislik yakaladım. Kamerada çıktı hepsi.
Döv oğlum. Al bıçağı vereyim, döv ama. Al.
Ver lan.
Al ama.
Oğlum yapma lan öyle şeyler.
Al.
Çek bunu, kayda çek bana bıçak çekti.
Yok oğlum yok.
Hapse açacağız oğlum. Bana bıçak çekiyor şu an.
Ne ne ne?
Hayır.
Ay.
Görüntüleri bana at, ben bunu şikayet edeceğim şimdi.
Tamam.
Ben ne olacak?
Hadi ben Emir'le gideceğim. Hadi Emir ya hadi gemi.
Hadi gidelim.
Hadi oğlum yürü ya, senin tipiniz.
Allah'a emanet. Sen de mi geleceksin?
He, o da Ümraniye'de oturuyor ya maalesef.
Oo gel gel gel.
Ümraniye açısından çok kötü.
Geliyor musun bize?
Ha. Şeye ben nerede buldum
O Bulgurlu'da iniyor.
İyi. Oruç musun lan bu?
Evet. Sen oruç musun?
Neydi oğlum? Ama balgamımı içiyorum, bir şey olmaz herhalde ya.
Neyse arkadaşlar. İğrenç bir herifsin sen ya. Pisliksin ya.
Lan oğlum çıkmıyor çıkmıyor, yutkunurken de yutuyorum istemeden.
Ya bazen oluyor, o da doğru ya.
Aynen moruk.
Hadi son son sözlerinizi söyleyin. Kapatıyorum kaydı.
Moruk bu sigara sigara nasıl orucu bozuyor moruk?
Niye son sözlerimiz?
Kaydı kaydı kapatıyor.
Duman değil mi o lavuk sadece?
Allah'a emanet.
Tat var çünkü.
Gözlerinizden öpüyorum.
Ya sikerim sikim gibi.
Oğlum man bak oğlum takipçilerim hakkında düzgün konuş.
Oğlum takipçilerim ya. Allah razı olsun, ne diyeyim oğlum.
YouTube'a çıkıyor.
Abi anlamam öyle şeyler.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Allah'a emanet.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Eve giderken tatlı aldım. İftarda yemek için. <laughs> Nasıl diyeyim? Bitti. Bugünlük bu kadardı yani. Zaten Ramazan'dayız. Onun neydi onun adı? Dışarı çıkıp bir şey yapacak enerjiye, tokluğa, susuz e, şeye sahip değilim. Suya sahip değilim. Eve gideceğim. Bu videoyu editleyeceğim. Kapak fotoğrafını yapacağım. Sonra iftar. Sonra da yatış. Teravih, yatış. Planım bu şekilde. Hani ekstra bir planım yok. İşten çıkışta da zaten bu şekilde oluyor genelde. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. İnsanlar geçiyor, utanıyorum. Ee, daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.